Kim ki dedim karısı eşim onlardır.
Evet, şu an gördüğünüz gibi gerçekten e,
Ben çocuklarım büyüdüğünde onların
adam haklı ama ya.
Ulan hangi erkek karısına saygısızlık yapılmış bunun intikamını alıyor?
Yani şimdi sesi kapatayım. Ee, yani kardeşim suç şahsidir. Sedat Peker suçluysa eşinden çocuğundan ne istiyorsunuz? Bu işte bu pislik devletin tipik bir refleksi. Niye kadın polis göndermiyorsunuz? Ne kadar aşağılıksınız siz ya. Bu, bu mu devlet? Yazıklar olsun ya. Sedat Peker bu konuda haklı. Eşi, çocuğu ne suçu var onun? Alamadınız. Çocuksunuz. Çocuk devlet beş yaşındaki Türkiye mevcut Türkiye Cumhuriyeti Devleti beş yaşındaki çocuk gibi diyorum. Bakın alamıyorsunuz. Elinizde değil. İşte gidip işte şov yapıyorsunuz. Algı yapmak için narkotik köpekleriyle e, gidip evini arıyorsunuz. Sanki çocuğu torbacı, eşi torbacı. Bir de kadın polis göndermiyorsunuz. Aşağılık herifler. Sizin, size aynısı yapılsa kabul eder misiniz? Kardeşim Sedat Peker suçluysa Sedat Peker'le uğraşın. Eşiyle çocuğuyla değil. Adam olun biraz adam. Sonra yeri gelir işte yerli milli ulusalcılıktan, Türklükten bahsediyorsunuz. Ne Türklükte böyle bir şey var ne İslam'da böyle bir şey var. İslam çarpsın sizi.